Çok değerli konuğumuz Şevvalsam şu anda evinde bizimle yayında. Şevval Hanım hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Biz çok iyiyiz.
Bayram günü.
Sizi gördük böyle canlı canlı cıvıl cıvıl daha iyi olduk. Ee, yirmi üç Nisan nasıl geçiyor? Coşkunuz nasıl bugün?
Vallahi sabahtan beri aslında tabii e, sokakta olamadığımız için e, bilgisayarda, telefonda, internetteyiz. Çünkü e, ben bir de bugün benim için tabii çok önemli. Çocuklarla farklı bir bağım var benim. Kendi oğlum da var. Ona küçükken anlattığım hikayelerden bir e, ninni albümü yapmıştım, Nanninom diye. on öykü ve iki şarkıdan oluşan. E, yirmi üç Nisan yaklaşıyor diye e, çocuklara bir duyuru yapmıştım. Bana iki karakter verin, sizin için hikayeler uydurayım diye. Oradan gelen e, karakterlerle ben de bir karakter ekleyip onlara bir e, masal armağan ettim bugün.
Harika.
Onu okudular mı, okumadılar mı ona bakıyorum. İnsanlar nasıl kutluyor? Çocuklar e, ellerinde bayraklar, kıyafetlerle şiirler okuyorlar, evlerinden şarkılar söyledikleri videolar paylaşıyorlar. Bugün sokakta değiliz ama bilgisayar başında hep birlikteyiz.
Evet, e, sizin de katkınız olduğu için tabii bu anlamda çok teşekkür ediyoruz. E, bu coşkulu günü e, bu şekilde de olsa e, yüreğimizde hissederek yaşatabiliyoruz. Ve ben tabii size e, en çok şu an izleyicilerimiz de merak ediyordur. Sormak istiyorum. Sizin çocukluğunuzdaki yirmi üç Nisan'a dair e, anınız ya da neler söyleyeceksiniz dersem. Buyurun.
Ee, aslında şöyle <laughs> çok e, yani her yirmi üç Nisan'da yağmur yağardı maalesef. Ee, ve her seferinde e, bir kıyafet balosu düzenlenir. O da iptal olurdu. Ona çok üzülürdüm.
Hı hı.
Ee, ama yani ilkokulu beş ayrı okulda okuduğum için biraz başarısız bir çocuktum ama her seferinde böyle şiir okuyayım, şarkı söyleyeyim. <laughs> Onun derdindeydim. Tabii hep sonradan geldiğim için sınıfa öncelikli olarak bana vermezlerdi şiir okumak ya da şarkı söylemek görevini ya da bayrak tutmak. Sonra sanki <laughs> hepsinin acısını çıkarmış gibi şimdi <laughs> yani göz önünde bulunan bir işi tercih ettim. Hayatıma sanat e, profesyonel olarak girdi. İnsanların önünde şiirler okuyorum, şarkılar söylüyorum, hikayelerimi paylaşıyorum. Ee, çocuklar için tabii büyük bir sevinç ve heyecan olması da gerekiyor zaten. Çünkü bu Atatürk'ün e, bütün dünya çocuklarına armağan ettiği aslında bir bayram. Burada özellikle çocuklarda din, dil, ırk, cinsiyet fark etmeksizin çocuk olmaktan mütevellit bir e, bayram coşkusu yaşamasını diliyorum aslında.
E, çocuk olmanın en güzel tarafı da bu ayrımların aslında henüz olmaması. İnşallah büyüdüklerinde de o şekilde ayrımcı olmadan, kirlenmeden, çocuksu naifliklerini muhafaza ederek, hayaller kurmaya devam ederek yetişkin olurlar bugünün çocukları.
İnşallah güzel temenniniz için teşekkür ediyoruz ama şunu da sormak isterim. Öncelikle bir Türk kadını olarak, bir anne olarak ve bir sanatçı olarak daha önümüzdeki o nice yirmi üç Nisanlarda görmek istediğiniz tablo ya da Türkiye nasıl desem neler söylersiniz?
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Buradaki ulusal egemenlik e, cümlesini, yani tamlamasını gerçekten e, iyi düşünmek lazım. Biraz oraya kafa patlatmak lazım. Ee, özgür bir millet olarak kalabilmemiz için bizim e, bu topraklarda, yani farklı etnik kimlikler de olsa bu topraklarda ortak e, değerlerimize, yani cumhuriyete, ulusal egemenliğimize, e, adalet duygumuza sahip çıkmamız gerekiyor. Bunu da tabii ki bayramlarla kutlayacağız, coşkuyla. Birlik ve beraberlik bizi e, güçlendirecek bu anlamda. Ama her zaman söylüyorum, dil, din, ırk, cinsiyet, yönelim hiçbir şekilde bu ayrımları yapmadan gerçek anlamda bir vatanseverlik duygusuyla bu coşkuyu yıllarca kutlayalım istiyorum. Yani e, bayrak da sembol aslında burada. Yani aslen bu vatanda doğmuş, bu topraklarda doğmuş, buranın ekmeğini yemiş, buraya sahip çıkması gereken insanlar buradaki özgürlüklerine de sahip çıkacaklar. Başka türlü olmaz. Yani ben bir kadın olarak, yani ben her şeyi böyle putlaştırma taraftarı değilim. Ne olursa olsun, isimler, objeler, inanç sistemleri, bunlar insanın kendi içinde yer bulan e, nosyonlar. Fakat e, gerçekten şunu söylemek zorundayım. Özellikle ben bir küçük, yani çocuk olarak küçüklükten itibaren kendini ifade edebilecek şekilde büyüdüğüm ve bir kadın olarak, bir birey olarak kendimi bu topraklarda e, özgürce kendimi ifade edebildiğim, sahneye çıkabildiğim, şarkı söyleyebildiğim, oyunculuk sanatımı icra edebildiğim için e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e e, şükranlarımı <laughs> sunuyorum. Gerçekten ona çok teşekkür ediyorum. Mutlaka ruhu içimizden geçen bu gerçek sevgi ve minnet duygularını titreşim olarak bile hissediyor olabilir. Dediğim gibi bu çok kıymetli. Bu özgürlüğü kaybetmemek için daha fazla e, barışa dair, daha fazla bir aradalığa dair, ayrımcılık yapmadan, hiçbir şeyi putlaştırmadan, sadece severek, yargılamadan, e, birlik olarak birbirimizi affederek, birbirimize hoşgörü göstererek bu toprakları, ait olduğumuz toprakları, yani toprak bize ait değil, biz bu toprağa aitiz.
Hı hı. Evet.
Ait olduğumuz toprakları, e, bir şekilde korumak ve buradaki özgürlüğümüze sahip çıkmak dileğiyle diyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için, zaman ayırdığınız için, e, güzel dileklerinizi bizimle ve izleyenlerimizle de paylaştığınız için.
Çok teşekkürler. Ben, e, Nanninom albümünden sonra bugün yirmi üç Nisan vesilesiyle çocuklara bir, e, öykü armağan ettim. Başında söylediğim gibi bir masal armağan ettim.
Hı hı. Evet.
E, anneler hani çocuklarına da dinletebilir. Çocuklar dinlerse çok mutlu olurum. Çünkü içinde aslında sadece bu toprakları değil, bu gezegeni sevmeye dair bir takım, e, şifreler ya da mesajlar var. Onlar çocuklara ulaşırsa ben tabii ki çok sevinirim. Buradan, e, Gazi İlkokulu çocuklarına çok selam yollamak istiyorum. Onlar benden bir selam istemişlerdi. yirmi üç Nisanlarını kutluyorum. E, bütün çocukların yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Gelecek onlar, biz de onlara güveniyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Siz de iyi ki varsınız.
Size iyi yayınlar diliyorum. Evet, teşekkürler.
Sağ olunuz. Sağ olunuz.
Hoşça kalın.
Teşekkürler. Sağ olunuz.